Size çok basit bir soru sorayım. Hiçbirinin sizden hoşlandığını hissettiniz mi? Ama bu konuda hiçbir şey yapmadılar mı? Sanki bakışlar farklı, yakın olduğunuzda enerji değişiyor ama aynı zamanda bir şeyin olmasını engelleyen görünmez bir duvar varmış gibi mi? Eğer şu an bunu yaşıyorsanız size bir şey söylemeliyim, delirmediniz ve hayal kurmuyorsunuz. Evet, birinin size arzu duyduğu ancak zamanlamanın yasak gibi göründüğü için bunu sakladığı bir durum söz konusu. Ve inanın, bu hayal ettiğinizden çok daha yaygın. Belki o bir ilişki içindedir ya da siz bir ilişki içindesinizdir. Belki birlikte çalışıyorsunuzdur ve sonuçlarından korkuyordur. Belki yıllardır arkadaşsınızdır ve her şeyi mahvetme riskini almak istemiyordur. Veya sadece ikinizin hayatındaki anlar uyuşmuyordur. Buradaki arkadaşınız olarak bir erkeğin size ilgi duyduğunda ancak harekete geçemediğinde veya geçmek istemediğinde kafasında tam olarak neler olup bittiğini açıklayacağım. Fark etmeden verdiği işaretleri, bu tavrın ardında gerçekten ne olduğunu ve en önemlisi bunu fark ettiğinizde ne yapmanız gerektiğini ve ne yapmamanız gerektiğini göstereceğim. Çünkü günün sonunda netliği hak ediyorsunuz ve ben de size bu konuda yardımcı olmak için buradayım. İşaretler, vücut asla yalan söylemez, hemen konuya girelim. Bir erkek size ilgi duyduğunda ama bunu saklamaya çalıştığında vücudu onu ele verir. Her zaman. Sözlerini kontrol edebilir ama sözsüz dilini mi, onu gizlemek neredeyse imkansızdır. Yazar notu. Aşağıdaki kısım bir e-kitap reklamı içerir. Bu kısmı çeviriyorum ancak bu bir tavsiye değildir. Devam etmeden önce size neredeyse yasa dışı bir e-kitap tanıtayım. Yasaklı kılavuz evli erkeklerde bile işe yarayan o kadar güçlü baştan çıkarma tekniklerini ortaya çıkarıyor ki dayanamıyorlar. Sanki her erkeğin peşinizden koşmasını, ilgi için yalvarmasını ve başka biriyle birlikteyken bile sizi düşünmesini sağlayan görünmez bir güce sahip olmak gibi. Ama dikkatli olun, bu kılavuzu açtıktan sonra asla aynı olmayacaksınız. Bağlantı yorumlarda. Birinci işaret, bakışlar. Buna dikkat edin. Size farklı bir şekilde bakıyor. Merhaba nasılsının hızlı bakışı değil, birkaç saniye daha süren bir bakış. Siz görmediğinizi sandığınızda sizi izliyor. Peki siz onu bakarken yakaladığınızda biraz utanarak hemen gözlerini kaçırıyor. Bunun nedeni çekimin içgüdüsel olmasıdır. Beyni sizi önemli biri olarak kaydeder ve bilinçsizce sizi gözlemlemeye çalışır. İkinci işaret, detaylara aşırı dikkat. Tesadüfen bahsettiğiniz şeyleri hatırlıyor. Örneğin, 3 hafta önce belirli bir filmi sevdiğinizden bahsettiniz ve birdenbire bunu bir sohbette gündeme getiriyor. Ya da saçınızı kestirdiğinizi, rujunuzu değiştirdiğinizi, ince bir şeyi değiştirdiğinizi fark ediyor. İlgilenmeyen bir erkek bunlara dikkat etmez.
Ama arzu varsa her detayı içine çeker. Üçüncü işaret, size yakın olmak için bahane yaratır. İş yerinde, arkadaş grubunda, herhangi bir bağlamda olabilir. Her zaman sizinle aynı ortamda bulunmanın bir yolunu bulur. Kendi başına çözebileceği şeyleri sorar. Siz istemediğiniz halde yardım teklif eder. Sizin olacağınızı bildiği durumlara katılmaya can atar. Ve inanın, bu bir tesadüf değildir. Dördüncü işaret, gizlenmiş kıskançlık. Başka bir erkekten bahsettiğinizde veya biri size yaklaştığında ifadesi değişir. Bu ince olabilir, daha ciddi bir bakış, biraz sert bir yorum veya sadece rahatsız edici bir sessizlik. Kıskanç olduğunu itiraf etmeyecektir, sonuçta teorik olarak bunu hissetmemelidir. Ancak rahatsızlık oradadır. Beşinci işaret, sinirlilik ve davranış değişikliği. Yakın olduğunuzda biraz koordinasyonsuzlaşır, normalden daha çok güler veya tam tersi daha sessizleşir. Saçlarıyla oynar, kıyafetini düzeltir, ensesini kaşır. Bunlar sinir sisteminin arzuladığı ama sahip olamadığı birinin varlığıyla aktifleştiğinin işaretleridir. Ve son, çok önemli bir işaret. Sizi tarafsız durumlarda arar, gündelik bir şey soran bir mesaj gönderir. Sizi memelerde etiketler, sosyal medyada fotoğraflarınıza yorum yapar, masum görünmek için bir şekilde iletişim kurmaya çalışır ama derinde gerçekten hissettiklerini açığa vurmadan size yakın olmanın bir yoludur. Eğer bu işaretlerden 3 veya daha fazlasını tespit ettiyseniz, canım o gizli davranmıyor, sadece öyle olduğunu sanıyor. Neden harekete geçmiyor? 5 yaygın senaryo. Şimdi gerçekten anlamak istediğiniz kısım geliyor. Eğer sizden hoşlanıyorsa neden hiçbir şey yapmıyor? Size bir erkeğin size arzu duyduğu ama bunu saklamayı seçtiği en yaygın 5 senaryoyu açıklayayım. 1. Sebep, bir ilişkisi var. Bu en hassas olanı. Kız arkadaşı var ya da evli ama size karşı güçlü bir çekim hissediyor. Ve bakın, bu onun mutlaka bir alçak olduğu anlamına gelmez. Bu onun insan olduğu anlamına gelir. Çekim istemediğimiz zaman bile ortaya çıkabilir. Karakterini tanımlayan şey bununla ne yaptığıdır. Eğer harekete geçmemeyi, aldatmamayı, yanlış olacak bir şeyi beslememeyi seçiyorsa, bu çekime rağmen prensipleri olduğunu gösterir. Ama dikkat! Eğer size umut veriyor, sizi ikinci bir seçenek haline getiriyor veya ilişkisini sürdürürken size kırıntı veriyorsa, işte o zaman bu başka bir hikaye ve siz bunu hak etmiyorsunuz. İkinci sebep, siz bir ilişki içindesiniz. Siz bir ilişki içinde olabilirsiniz ve o bunu biliyordur. Bu yüzden durur. Saygıdan, etikten ya da sadece yeri olmadığını bildiği için. Bu durumda kendi dayattığı arkadaşlık bölgesinde kalacak, sessizce acı çekecek ama çizgiyi asla geçmeyecektir. Üçün sebep, hassas sosyal bağlam.
Birlikte çalışıyorsunuzdur ya da o sizin patronunuzdur ya da aynı çok yakın arkadaş grubunun bir parçasısınızdır. Ya da kötü karşılanacağını düşündüğü bir yaş farkı vardır. Çekim hisseder ama sosyal sonuçlardan korkar. Dedikodudan, işini kaybetmekten, grupta gerginlik yaratmaktan, yargılanmaktan korkar ve bu yüzden acı verse bile kendine saklamayı tercih eder. Dördüncü sebep, uyumsuz hayat anları. Bazen sorun kişi değildir, sadece zamanlamadır. Yeni boşanmış olabilir ya da kariyerine %100 odaklanıyordur ya da ciddi ailevi sorunlarla uğraşıyordur ya da başka bir şehre taşınmak üzeredir. Size hak ettiğiniz ilgiyi ve varlığı veremeyeceğini bilir. Bu yüzden gerçek bir şey hissetse bile size zarar vermek veya sürdüremeyeceği bir şeye başlamak istemediği için hiçbir şeye başlamamayı seçer. Beşinci sebep, arkadaşlığı bozma korkusu. Bu klasik. Arkadaşsınız, hatta belki en iyi arkadaşsınız ve hissettiklerini açıklarsa her şeyin değişeceği, sizin uzaklaşacağınız, sizi tamamen kaybedeceği korkusuyla dehşete düşer. Bu yüzden sizi arkadaş olarak tutmayı tercih eder. İçten içe acı çekse bile, sizi tamamen kaybetme riskini almaktansa. Bakın, tüm bu nedenleri anlıyorum, gerçekten. Ama size samimi fikrimi söyleyeyim. Hiçbiri sizi duygusal belirsizlikte bırakmayı haklı çıkarmaz. Çünkü biri size sinyal verip de harekete geçmediğinde siz ne ilişki ne de arkadaşlık olmayan bir durumda sıkışıp kalırsınız ve bu yıpratır. Ne yapmalısınız ve ne yapmamalısınız? Şimdi en önemli kısım geliyor. Bütün bunlarla ne yapacaksınız? Size çok pratik talimatlar vereceğim çünkü aksiyonsuz teori hiçbir şeyi çözmez. Ne yapmamalısınız? Bir konuşmayı veya itirafı zorlamak. Belirsizliğin acıttığını biliyorum ama gidip benden hoşlandığını biliyorum itiraf et demek utanç verici olabilir ve tüm dinamiği mahvedebilir. Eğer saklıyorsa bunun nedenleri vardır, doğru veya yanlış. Bir itirafı zorlamak durumu değiştirmeyecek, sadece rahatsızlık yaratacaktır. Hayalleri beslemek, kafanızda sevgilisinden ayrılınca birlikte olacağız veya eğer ondan hoşlandığımı gösterirsem harekete geçme cesareti bulur gibi senaryolar yaratmayın. Yanılsama ilişki kurmaz ve siz hayatınızın değerli vaktini boşa harcayacaksınız. Duygusal kırıntıları kabul etmek. Sadece yalnızken size ilgi gösterip halk içinde sizi görmezden geliyorsa bu gerçek ilgi değildir. Bu kolaylıktır. Sizi sadece gece yarısı veya ihtiyaç duyduğunda arıyorsa ama hiçbir şeyi gerçekten üstlenmiyorsa bu da gerçek ilgi değildir. Siz yedek plan değilsiniz. Siz neredeyse seçenek değilsiniz. Kendinizi bir seçenek olarak sunmak. Asla, hiçbir koşulda diğeri olmayı kabul etmeyin. Onu ne kadar sevdiğiniz önemli değil, kaç tane işaret verdiği önemli değil. Eğer o bir ilişki içindeyse, siz sizi öncelik olarak seçecek birini hak ediyorsunuz, bir kaçış olarak değil.
Ne yapmalısınız? Duygusal mesafeyle gözlemlemek. İşaretlere dikkat edin ama bunun sizi tüketmesine izin vermeyin. Çaresizce dahil olan biri gibi değil, gözlemci olarak kalın. Bu sizi duygusal olarak korur ve daha iyi kararlar vermeniz için netlik sağlar. Kendi kalbinizi korumak. Duygusal sağlığınızı her zaman ilk sıraya koyun. Eğer bu durum size zarar veriyorsa, sizi endişelendiriyorsa, uykunuzu kaçırıyorsa, uzaklaşın. Ne kadar harika olduğu önemli değil. Zihinsel sağlığınız daha değerlidir. Netlik olmadan varsayım yapmamak. Sadece bir şekilde davranıyor diye tam olarak ne hissettiğini bildiğiniz anlamına gelmez. Bu yüzden tahminlere dayalı kararlar almayın. Emin değilseniz öyleymiş gibi davranmayın. Beklemeden hayatınıza devam etmek. Bu çok önemlidir. Hayatınızı onun yüzünden duraklatmayın. Başka insanlarla dışarı çıkın, eğlenin, hedeflerinize odaklanın, hayatınızı dolu dolu yaşayın. Eğer gelecekte zamanlamanız uyarsa harika ama uymazsa orada durup bekliyor olmayacaksınız. Güvenli bir açıklık varsa dürüst bir konuşma için alan yaratmak. Şimdi, eğer bağlam izin veriyorsa, örneğin ikiniz de bekarsanız ve gerçek bir açıklık olduğunu hissediyorsanız bir konuşma alanı yaratabilirsiniz. Dramatik olmasına gerek yok. Şöyle basit bir şey olabilir. Aramızda farklı bir enerji olduğunu hissediyorum. Bu benim izlenimim mi acaba? Bu, ona baskı olmadan kendini ifade etme alanı açar. Ama dikkat! Bunu sadece herhangi bir cevabı duymaya hazırsanız yapın. Buna hayır yanlış anladın da dahildir. Son söz, kimsenin uğruna onurunuzu feda etmeyin ve son bir önemli şey. Kimsenin uğruna onurunuzu feda etmeyin. Eğer bu hikayenin bir noktasında kendinizi inkar ettiğinizi, hak ettiğinizden daha azını kabul ettiğinizi veya tanımadığınız biri haline geldiğinizi fark ederseniz, durun, nefes alın ve uzaklaşın. Çünkü canım sinyallerle yaşamayacak kadar değerlisin ve seni gerçekten seçme cesaretine sahip birini hak ediyorsun. Beklemeye değer mi yoksa devam mı etmeli? Yanıtı merak edilen soru budur. Beklemeli miyim yoksa devam mı etmeliyim? Size değerlendirmeniz için çok nesnel kriterler vereceğim. Beklemeye değer olduğu zamanlar, ikiniz de bekarsanız, ortada kimse yoksa, hiçbir ilişki aldatılmıyorsa bu zaten bir başlangıçtır. Yasak zamanlama geçicidir ve süresi belirlidir. Örneğin, 3 ay sürecek önemli bir projeyi bitirmeye odaklanmıştır. Ya da siz bir iş sözleşmesini bitiriyorsunuz ve yakında şirketten ayrılacaksınız. Ya da o zaten devam eden bir boşanma sürecinden geçiyordur. Durumun değişmesi için net ve gerçekçi bir süre varsa o zaman sabırlı olmaya değer olabilir. Karşılıklı saygı ve dürüst iletişim vardır. Zor zamanlamaya rağmen Hissettikleriniz ve anın kısıtlamaları hakkında açıkça konuşabiliyor musunuz? Bu harika bir işarettir. Saygı ve dürüstlük, gelecekte sağlıklı olabilecek her şeyin temelidir. Gerçek bir gelecek potansiyeli görüyorsunuz. Bu sadece fiziksel çekim değil, sadece kimya değil. Birlikte bir hayat görselleştirebiliyor musunuz? Benzer değerlere sahip misiniz? Uyumlu hedeflere sahip misiniz? Cevap evet ise ve diğer noktalarda geçerliyse beklemeye değer olabilir. Ama dikkat, beklemek hayatınızı duraklatmak anlamına gelmez. Beklemek, yaşamaya devam etmek, ancak gelecekteki olasılığa zihinsel bir kapı açmak anlamına gelir. Devam etmeniz gereken zamanlar, o bir ilişki içinde ve değişim sinyali göstermiyor. Kız arkadaşı var ya da evli ve bunu değiştirmek için gerçek bir hareket yok mu? Unutun, sonsuza dek neredeyse olacaksınız ve bu sadece sizi incitecek. Kendinizi inkar ediyorsunuz veya acı çekiyorsunuz. Eğer bu durum enerjinizi tüketiyor, sizi kötü hissettiriyor, huzurunuzu kaçırıyorsa değmez. Hiçbir gelecekteki ilişki şimdiki duygusal yıpranmayı telafi etmez. Aylardır veya yıllardır sadece işaretler var, sıfır somut eylem. Eğer 6 aydır, 1 yıldır, 2 yıldır bakışmalar ve işaretler oyunundasınız ama hiçbir şey gerçekten olmuyorsa, uyanma vakti. Çünkü gerçekten isteseydi bir yolunu bulurdu ya da en azından durum hakkında size karşı dürüst olurdu. Onun yüzünden başka fırsatları reddediyorsunuz. Eğer başka insanlarla tanışmayı, yeni ilişkilere açık olmayı ona odaklandığınız için bırakıyorsanız, bu bir hatadır. Belirsiz bir olasılık için gerçek şansları boşa harcıyorsunuz. Gerçek duygusal karşılıklılık yok. Eğer ondan daha fazla enerji, daha fazla duygu, daha fazla umut yatırdığınızı hissediyorsanız, duygusal dengesizlik sağlıklı bir şey inşa etmez. İlişki çift yönlü bir yoldur, her zaman. Bakın size dürüst olacağım, çoğu zaman devam etmek daha iyidir. Çünkü o doğru zamanlama denen şey, çoğu zaman gerçekten olanı üstlenmemek için bir bahanedir. Cesaret eksikliği, öncelik eksikliği veya engelleri aşacak kadar gerçek ilgi eksikliği. Biri sizi gerçekten istediğinde, canım, o kişi bir yolunu bulur. Hemen olmayabilir ama harekete geçer, dürüst olur. Sizi belirsizlikte bırakmaz. Bu yüzden eğer bunu okuyorsanız ve derinden biliyorsanız ki diğer ucunda kimsenin çekmediği bir ipi tutuyorsunuz, bırakın. Siz sizi seçmek için mükemmel zamanlamaya ihtiyacı olmayan birini hak ediyorsunuz. Öncelik olmayı hak ediyorsunuz. Olasılık değil, kapanış. Kendinize iyi bakın. Öyleyse altın bir vuruşla bitirelim. Bu gerçeklerden bazılarını duymak zor olabilir biliyorum. Özellikle de şu an bunu yaşıyorsanız ve işe yaraması için umut ediyorsanız. Ama buradaki arkadaşınız olarak size şunu söylemeliyim. Sinyallerle yaşamayacak kadar değerlisiniz. Gizli çekim aşk değildir. Bakışlar faturaları ödemez. Kimya gelecek inşa etmez. Ne inşa eder? Cesaret, dürüstlük, bilinçli seçim, gerçek karşılıklılık ve sizi netlikle seçecek birini hak ediyorsunuz.
Gizlice arzulayan ama harekete geçme cesareti olmayan birini değil. Ona uygun olduğu için sizi belirsizlikte tutan birini değil. Sadece sahip olamadığında sizi isteyen birini değil. Siz ilk seçenek olmayı hak ediyorsunuz. Öncelik, birinin baktığı ve düşündüğü kişi, yolumda ne olursa olsun bir yolunu bulacağım. Çünkü o buna değer. Öyleyse eğer şu an bu durumdaysanız sizi bir düşünmeye davet ediyorum. Bu size iyi geliyor mu? Büyüyor musunuz? Mutlu musunuz? Yoksa sadece bekliyor, yıpranıyor, belki de asla gerçekleşmeyecek beklentiler mi yaratıyorsunuz? Cevap sizi rahatsız ediyorsa ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ve bakın, uzaklaşmakta yanlış bir şey yok. Huzurunuzu seçmekte zayıf bir şey yok. Tam tersine bu duygusal olgunluğun ve öz sevginin işaretidir. Çünkü günün sonunda sizi en çok seçmesi gereken kişi kendinizsiniz. Öyleyse başınızı kaldırın, kim olduğunuza değer verin ve kimseden kırıntı kabul etmeyin. Eğer bir gün zamanlamanız dürüstlük ve karşılıklılıkla gerçekten uyarsa, harika. Ama uymazsa hayat devam ediyor ve size garanti ederim, dışarıda sizi korkusuzca, bahaneler olmadan, yasak zamanlama olmadan isteyecek insanlar var. Ve bu insanlar mı? Onlar sizin ilginizi hak ediyor. Kendinize iyi bakın. Harikasınız. Ve saklanması gerekmeyen bir aşkı hak ediyorsunuz. Sevgilerle ve iyi kalın.